Cam, bana kalırsa bir terapi yöntemidir. Bir nevi meditasyondur. Odaklanmayı sağlar. Refleksleri güçlendirir. El koordinasyonunu geliştirir. Beynimizin iki tarafını kullanmamızı sağlar. Kendi içinde farklı bölümlere ayrılır. Benim üzerinde yoğunlaştığım alan açık alevde şekillendirme sanatıdır. Bunun yanı sıra verdiği his, alevin içinde erimesi, akışkanlığı, çizgisel oluşu, soğuma esnasındaki renk geçişlerini seyrederken etkilenmemek mümkün değildir. Sürekli yerçekimiyle mücadele etmek gerekir. Bunu hissetmeden yapabilmek mümkün değildir. Çünkü camda kural yoktur. Tamamen özgürdür. Bağımsızlığı anlatır.